Herkese iyi akşamlar değerli Türkmeneli TV izleyenleri. Bilen Kazanır programının yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Efendim, bugün sorularımızı ve programımızı Korya Pazarı'ndan yapacağız. Korya semtinden yapacağız. Sorularımızı sordukça Racı Grup şirketinden güzel hediyelerimizi dağıtmaya devam edeceğiz. O zaman kalın bizlerle, bakalım bugünkü sorularımız ne şekilde olacak. Evet değerli izleyenler, programımızın açılışını yaptığımıza göre sorularımızı sormaya ve Racı Grup şirketinin hediyelerini dağıtmaya devam edelim. Yanımızda iki abimiz var, onlarla sohbet edelim. Selamünaleyküm.
Selam ve rahmetullahi ve berekat. Başım üzerine sen.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve berekat. Hoş geldiniz, başa varsınız.
Ramazanımızı da kutlarız. İnşallah orucu duamız kabul olsun.
Kutlu olsun inşallah. Cami ümmeti Muhammed'e. İnşallah.
Sizi Ramazanımızı kutlarız.
İnşallah hayır Ramazan olsun ümmetim. Alam ya Rabbi.
İnşallah ya.
Ha, ya Rabbi.
Hadi bugün Korya pazarına gelağın. Hem sorularımızı buradan sorağın hem hediyelerimizi burada dağıdağın.
Hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Hamısı memnunuz.
Neçə ildir bu meslekdəsiz?
Ben takriben 70'tendi biz.
Maşallah.
Ha, biz 70 yıldır bu Korya pazarındayız.
Ne güzel.
Babadan kalmadı bizim için.
Hamdolsun 100 bin kere.
Sağ ol.
İnşallah da bu mesleğe böyle devam ettirəsiniz.
İnşallah, sağ olasın.
İnşallah. Abim, bizim programımız soru cevap programıdır. Bilen Kazanır programıdır. Suallarımızı soruruq. İnşallah bildiği zaman da güzel hediyelerimiz olacaktı. Sorağın sizlerden de.
Sor abi.
Güzel. Abim, sorumuzdur. Birinci fedai İslam'da kim idi?
Sa'd Vakkas.
Sorun da şimdi için. Oğlu. <laughs> Nas suranın bütün ayetleri sin harfiyle biter.
Bir sure var. Bütün ayetleri sin harfiyle biter.
Yasin.
Biraz böyle iyi düşünseniz aslında çok kolaydı yani. Okuruz yani mesela namazlarda da çok okunulan bir ayetti.
Elhamdülillah.
Surat İhlas? Yok.
Bəli.
İhlas?
Yok.
İhlas.
Hatta ayenin ismi de sinle bitirir.
Vallahi. Rahman.
Olsun gene sonra konuşmak, sohbet etmek çok mutlu etti beni. Çok teşekkür ederim sizlerden. İnşallah hep böyle güzel günlerde görəğin sizleri ya Rabbi.
Memnunum. Hoş geldiniz, memnunum.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Memnunum.
Çok sağ olasınız.
Şereflendik zuhurunuz abi.
Eyvallah, o şeref bize ait inşallah abim. Çok teşekkür ederiz sizlerden. Radyo Grup şirketinden armağanımız var sizlere. Buyurun. Çok memnun olduk sizlerden abim. Eyvallah.
Memnunum. Memnun, sağ olasın.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Hoş geldiniz Korea Pazarına.
Teşekkür ederim. Tanıyabilirim sen zahmetsiz.
Ben Mustafa Atar.
Çok memnun olduk.
Hayatım gözüm.
Ramazanınızı kutlarız. İnşallah orucunuzu duanız kabul olsun.
Amin ecmaîn. Ümmeti Muhammed üzerine Allah bu kaza beladan saklasın bizi. Bütün milleti Kerkük halkına da Allah şifa acil göndersin. Bu hastalıkları kaldırsın bu millet üzerinden. Ümmeti Muhammed'in üzerinden. Allah rahmet etsin hamıza. İnşallah bu Ramazan bir hayırlı şeyler olup Allah rahmet eder halimize inşallah.
Öz elbette Ramazan ayı rahmet ayıdır. İnşallah da Allah'tan tek temennimiz inşallah bu Ramazan'da bütün hastalıklar üzerimizden kalkar.
Amin ecmaîn. Amin ecmaîn. Ümmeti Muhammed üzerinden kalksın ya Rabbil alemin.
İnşallah. Şimdi bizim güzel sorularımız var bildiği zaman inşallah Radyo Grup şirketinden güzel bir armağanımız olacaktı sana. Sorağın senden de.
Gözüm üzerine. Buyurun.
Güzel. Sorumuzdur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin neçə eşi var idi? Seçenek verim sana.
Ver daha iyi.
Güzel. Birinci seçeneğimiz 9, yen 10, yen 11.
11 idi.
11 idi, doğru.
Tamam.
Tebrik ederim sizleri.
Sağ olsun, teşekkür ederim sizden.
İnşallah böyle güzel günlerde görelim sizleri.
Sağ ümmeti Muhammed üzerine ya Rabbi. Herkes inşallah parlak ola, herkes öge gider. Memleketimiz öge geçsin inşallah.
Çok memnun olduk sana programımıza katıldığınız için.
Hoş geldiniz Korea Pazarına. Bir daha hoş gelipsiz. İdaavuzdan da memnun ki geldiniz bu Ramazan üzerinde Korea Pazarına. Hoş geldiniz gözüm üstə.
Eyvallah, teşekkür ederiz kardeşim. Çok memnun olduk sizlerden. Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Memnun olduk sizlerden.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Çok çok memnunum sizden, idaavuzdan, bütün kadirlerden çok çok memnun oldum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz. Hayatım.
Tanıyabilirim sen zahmetsiz.
Hayat. Korya Pazarı'nın. Hoş geldiniz.
Ramazanınızı kutlarıq. İnşallah orucunuz duanız kabul olsun.
Bütün ümmet Muhammed.
Bizim güzel sorularımız var. Bildiğiniz zaman Radyo Grup şirketinden güzel bir armağanımız olacak sizlere. Həzz edirəm səndən də sorum, əgər iznin var isə.
Hoş geldiniz. Başım üzerine. Hayat.
Bir tapmaca sorum səndən.
İnşallah.
Tapmacamız deyir, yerir ayağı yoxdur, yığlar gözü yoxdur.
Yağış.
Yaxınlaşdı, çox yaxınlaşdı.
<laughs> Bulut. Bulut.
Təbrik ederiz səni. Çox məmnunuq da sizlərdən proqramımıza qatıldığınız üçün.
Biz memnunuz sizden. Hayat. Hayatım.
Çox sağ olasınız. Radyo Grup şirkətindən bir armağanımız var sənə. Buyurun. Məmnun olduq sizləri tanıdığımıza.
Hayat. Biz memnunuz. Ev zavodun. Hayat. Hoş geldiniz.
Məmnun olduq, eyvallah. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sağ ol abi, şereflendim.
Eyvallah, şeref bize ait. Tanıyabilirsən zəhmətsiz.
Ali.
Çox memnun olduk abi.
Memnunum.
Ramazanınızı kutlarıq. İnşallah orucunuz duanız kabul olsun.
İnşallah, inşallah Allah'tan. Allah'tan inşallah. Bəli.
Bizim duyduğumuza göre, eşittiğimize göre de sen eski bir sporcusan.
Bəli.
Doğrudur. Ne dalında sporcuydun?
Selle, Bağdat'ta.
Doğru.
88'de.
Ne güzel.
Takriben 4-5 kasım var almış indi kimi.
Ne güzel.
Ha. Oradan da bir fetre gittim Almanya'da. Almanya'da bir yıl kaldım. Orada da oynadım.
Ne güzel.
Yani hoş bir şeydi. Çünkü biz oturmuşuq arabanda özü bilsen. Yani mesela nerede? Yani bu selle bize hem bir yardım bir şeydi hem hoş bir şeydi. Yani tesliyedir. Yani güzel bir tesliyedir. Çok güzel bir tesliyedir. Yani ibandıq bir şeyden biz.
Elbette.
Ha. Bazımız yok. Bazı riyadası bak baskil.
Doğru.
Ha, bəs mən selləyə ait yani şey oldum.
Ne güzel.
Öyrəndim ha.
Ne güzel. Elbette insan spor yapmağı çox önəmlidir. Hər nə durumda olursa olsun, spor yapmağı, bədənini çabalattırmağı çox önəmli bir şeydir.
Evet, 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 evet. Tamam inşallah.
Hər vaxt Allah sıhhat, afiyet versin.
Memnunum sizden. Size de inşallah. Sağ olun, memnunum sizden. Çok şereflendim sana.
Şərəf bizə aiddir inşallah. O zaman səndən bir sual sorağın. Bildiğiniz zaman inşallah Radyo Grup şirkətindən gözəl bir armağanımız olacaqdır sənə.
İnşallah. İnşallah.
Abim, basketboldan səlaşdıq. O zaman sənə bir basketboldan bir soru sorum. Basketbolda neçə həkem olur?
Üç, takriben üç. Bəli.
Memnunum.
İnşallah böyle güzel günlerde görəğin sizleri.
Sağ olasın, var olasın.
Çok memnun olduk programımıza katıldığınız için.
Memnunum, memnunum, sağ olasın. Çok güzel, çok güzel programımız var. Şereflendim yani gördüm sizi. Haz ettim. Sağ olun.
Elbette bizim tek amacımız bu programda biz sorularımızı sordukça insanlar faydalansın, hem biz faydalanağın. Bilmediğimiz sorular ol elbette.
Beladır. Beladır ha. Tamam. Ben memnunum, memnunum.
Teşekkür ederiz. Radyo Grup şirketinden bir armağımız var sana. Buyurun. Şereflendik sizi tanıdığımız abi.
Olasın abim. Memnunum, ben şereflendim sizden. Sağ olasın, eyvallah. Allah'a ısmarladık.
Evet değerli izleyenler, biz tüm hızıyla programımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Sorularımızı sordukça hediyelerimizi dağıtmaya da devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam arkadaş. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Sağ olasın, sağ olasın.
Tanıyabilem abim seni.
Ben Hacı Ahmet Hidayet'im, özüm sporçuyum, taekwondo sporçu, hakem duvaliyim. Kerkük halkından.
Çok mutlu olduk sizi burada gördüğümüze. Çok sağ olasınız.
Biz de çok mutlu olduk sizi gördük.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Ramazanınızı da kutlarız. İnşallah orucu, duanız kabul olsun.
Allah sizi de beraber mübarek, Ramazanınız da çok çok mübarek olsun. Size de bütün Kerkük milletine, özellikle genellikle de hepsi Irak Müslümanın Ramazanı mübarek olsun.
İnşallah. Elbette her Ramazanda Korya bizim pazarımız çok kalabalık olur. İnsanlar buraya çok gelir. Eski bir pazar olduğuna, Kerkük'ümüzde de bu yıl Ramazan necə görürsünüz?
Vallahi Ramazan indi çok güzel Ramazandı inşallah. Hepsi mübarek olsun, hepsi milletine. Korya pazarda bir eseri çok eski pazardı. Alemde ben yani gelmeyeyim günde Korya'ya ürəgim tutuluyor.
Bizim güzel sorularımız var. Bildiğimiz zaman inşallah Radyo Grup şirketinden bir armağanımız olacak sizlere.
Buyurun, buyurun arkadaş, sor.
Sorumuz nedir? Naksı suranın ayetleri son kelimesi sin harfiyle biter. Bütün ayetlerinin son kelimesi. Son harfi daha doğrusu.
Son ayet sinle biter. Son ayet sinle biter. Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Teşekkür ederim. Çok çok Beraber bu güzel, çok güzel programdı.
Memnun olduk sizlerden görüştüğümüze.
Size çok tebrik ederiz. Bu güzel programdı. Memnunuz şirket Raci şirketinde bu programı yapır, katılır bu millete. Çok teşekkür ederim Türkmeneli Televizyonuna da. Çok teşekkür.
Elbette bizim insanlar bazı kere bildiği suallar yadlarından çıxar.
Tamam.
Biz həz edirik bu programda hem tazələyəğin bilgilerini, hem de bilmediğimiz soruları sorağın insanlardan. Onlar da öğrensin, hem de seyircilerimiz de, hem de elbette biz de öğrenağın.
Tamam, çok ben de kesinlikle bu çok çok güzel program. Ben ne ayın yengileştirip.
Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sana. Buyurun. Memnun olduk sizlerden abim. Eyvallah.
Teşekkür ağa. Çok çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim bu programımıza, şirket Raci'ye bu programa katılır. Teşekkür, teşekkür.
Memnun olduk. Eyvallah. Sağ olasınız.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş gelipsiz. Başım üzerine, gözüm üzerine. Türkmeneli Televizyonundan ve şirket Rens Cemaati'den. Başım
Abim, tanıyabilirik sen zahmetsiz.
Bəli, mən Yaşar Abu Mustafa, turşuçu.
Allah razı olsun. Elbette turşu satmağın başka bir dadı var, başka bir zevki de var.
Taban bana her şeyin zevki yemağın yani söhbetləməyi və nefisi hepsi turşudadır. Nefislidir.
Elbette öyle.
Bəli.
Yani bir sofraya koyulduğu zaman gerçekten de insanın iştahı.
İştahı açılı, güzel bir şeydi. Yani Ramazan'ın da ne hoşluğu işte turşudur, şerbeti, baklavadır. Ha, bunlar olsa daha hoş olur.
Peki abim, bu yıl Kore'de Ramazan necə görürsünüz?
Vallahi Allah'a şükür 100 bin kere diyerek hayırlı Ramazan olsun bütün ümmet Muhammed'e ve inşallah Allah bu belanı, bu hastalığı da kaldırır ümmet üzerinden. Bütün ümmetinde inşallah ya Rabbi elimiz dualardadır.
Gerçekten biz Korya pazarına geldiğimiz zaman, sizlerle sohbet ettiğimiz zaman çok sevindik. Çünkü gerçekten siz Korya pazarının bir turasız diyebiliriz sizlere.
Başıma berabersiniz ya Rabbi. Hoş gelipsiz. Gözümüz açıldı sizi görmekten. Başım üzerine. Taban her il Ramazan'da siz olmayan da öz Ramazan'ın da dadı yoktu. Güzel programdı. Allah muvaffak etsin sizi ya Rabbi.
Sağ olasınız. Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Teşekkür ederiz. Gelməğinizə teşekkür memnunum. Sağ olasınız.
Tanıyabilirik sen zahmetsiz.
Mən Məhəmməd Şükür Koryalı.
Çok memnun oldum abi.
Memnunum.
Ramazanınızı kutlarız inşallah, oruç duanız kabul olsun.
Ramazanınız mübarek olsun bütün İslam milletinin. Özellikle Türkmen milletinin Ramazan'ını kutlarım inşallah. İnşallah.
Siz Koryalısınız.
Bəli.
Güzel. Peki bu eskiden Kore'de olan o güzelliklerden biraz bahsedərsən mənə, Ramazan'da olanlardan.
Vallahi abi Ramazan çok güzel evvel geçerdi. İnşallah indi de böyle geçer inşallah. Evvel mesela alem bu sühürlüğün edenden sonra basın meyter gelerdi. Meyterden hatta yatardık sabah. Akşam meyter yani biz evvel yok idi sühürlükte. Yok özü meyter oyadırdı bizi. Şey indi değişildi hamdolsun hayat biraz fazla tatavvur etti. Fazla mesela inşallah öce gittik.
İnşallah.
Sağ olasın. Memnunum sizden.
Güzel sıhhat ve afiyet içinde görün.
Teşekkür ederim. Hepinize hoş gelipsiz. Memnunum sizden. Sağ olasın. Sağ olasın.
Radyo Grup şirketinden bir armağanımız var sizlere. Buyurun.
Memnunum.
Biz memnunuz.
Sağ olasınız.
Evet değerli izleyenler, bildiğiniz üzere biz her Bilen Kazanır programının sonunda Raci Şirketler grubundan güzel bir altın hediyemiz oluyor. O da geliri düşük bir ailemize, bir ablamıza ya da bir kardeşimize veriyoruz. Yanımızda bir ablamız var, onunla bir sohbet edelim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Buyurun. Sağ olun. Ramazanınız hayırlı olsun. Hayırlı Ramazan olsun. Ümmet İslam'ın üstüne.
İnşallah ya Rabbi. Siz de oruçlarınızı, duanız, taatınız kabul olun inşallah.
İnşallah. Sağ olun.
İnşallah ya Rabbi. Abla, bizim güzel bir programımız var. Bilen Kazanır programıdır. Soru cevap şeklinde sorularımızı soruruq insanlardan. Raci Grup şirketinden değerli armağanlar veririk özlerine. Ve bizim her programın sonunda da güzel bir altın hediyemiz oldu. Onu da güzel ailelerimize veririk özlerine.
Özlerinden çok teşekkür ederiz özlerine. Yardım ederler fakir insanlara.
İnşallah ya Rabbi. İnşallah siz de bizi duanızdan eksik etmezsiniz.
İnşallah. Amin ya Rabbi. Ümmet İslam'ın üstüne olsun.
İnşallah ya Rabbi. Çok teşekkür ederiz de programımıza katıldığınız için. Çok memnunuz sizlerden.
Sizden çok gelenlere, şeylere, hepsine çok selamlarım var.
Allah razı olsun. İnşallah ya Rabbi sizleri her vakit sıhhat ve afiyet içinde görürük.
İnşallah. Amin ya Rabbi.
İnşallah ya Rabbi. Raci Grup şirketinden bir armağanımız var sizlere. Altın bir hediyemiz var sizlere. Buyurun. Memnun olduk sizlerden.
Sizden gelenlerden, aparandan çok memnun. Raci şirketinden çok sağ olsun. Teşekkür ederiz özüne bu hediyeni bize verdi.
Eyvallah ablam, çok teşekkür ederiz.
Ben sizden teşekkür ederim.
Çok memnun olduk sizlerden. Çok sağ olasınız. Eyvallah. Evet değerli izleyenler, Bir Bilen Kazanır programının daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün sorularımızı Korya Pazarı'ndan, Korya semtinden sorduk. Güzel soruların karşısında Raci Grup şirketinden güzel hediyelerimizi sizlere dağıttık. Biz gelecek programda yine sizlerle olmayı ümit ediyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, bizlerden ayrılmayın.